Ahiretin varlığı adaletin varlığıdır. Aslında müşrikler Kur'an'da dokuz yerde şöyle bir ibare gelir. Esatirul evvelin. Dediler ki eskilerin masallarıdır. Bunu şöyle işte e, Kur'an üzerine çalışma yapanlar bağlam olarak bunun ahiret bağlamında geldiğinden yola çıkarak ahiretin varlığına eskilerin masallarıdır diyorlar diye yorumluyorlar. Hayır. Bu yorum doğru değil. Adaletin varlığına, ada, adil bir dünya istemeye eskilerin masalları diyor. Hmm. Yani eşitlikçi bir dünya istemeye eskilerin masalları diyor. Mazlumun ezilmediği bir dünya istemeye, o dünya geçti diyor. Niye? Mekke, şimdi bu ayetler Mekke'de iniyor, unutmayın. Bu ayetlerin indiği Mekke'de kodamanlar var. Tis'araht, Kur'an'ın ifade, dokuz sınıf var. Aslında dokuz aile bunlar. Bu dokuz aile yiyor bölgenin kaymağını. Hani nasıl dünyada da şimdi iki bin aile yiyor ya.
Evet, evet. Hiç değişmiyor aradan iki bin yıl geçmesine rağmen.
Ha evet, dokuz aile varmış. Kur'an'a geçmiş bu. Bunlar yiyorlar Mekke'nin kaymağını. Peki bu Mekke'deki zulümleri uygulayan kim? Bunlar. Niye zulüm uyguluyorlar? Zulüm uyguladıkları için o refahın içinde yüzüyorlar.